Merhaba arkadaşlar. Bugün de ulaştırma problemleri ve atama problemleri için bilgisayar desteğini nasıl alacağımızı, Excel Solver programıyla nasıl bu problemlerimizi çözeceğimizi öğrendik. Ben şimdi bir tane ulaştırma problemi, bir tane de atama problemi ile ilgili örneği beraber yapmak istiyorum. Ulaştırma problemindeki örneğimiz geçtiğimiz haftalarda gördüğümüz dengeli bir problem örneği vardı. Bu problemimizi biz her üç başlangıç çözüm oluşturma tekniğiyle çözmüştük. Kuzeybatı köşesi metoduyla 4200 lira, en küçük maliyet metoduyla 4100 lira, VAM metoduyla ise 3900 lira bulmuştuk. Şimdi biz bu problemi Excel Solver'la çözelim ve bakalım başlangıç çözüm oluşturma tekniklerimizden VAM'la optimum sonucu elde etmiş miyiz ya da Excel Solver bize en iyi çözüm olarak hangi değeri verecek? İlk yapacağımız işlemde buraya kaynaklarımızı yazalım. 3 tane kaynağımız var. Kaynak 1, kaynak 2 ve kaynak 3 ve 3 tane kaynağımızdan ürünlerimizi gönderebileceğimiz 3 tane de hedefimiz var. Hedef 1, hedef 2 ve hedef 3. Her bir kaynağımdan her bir hedefime birim taşıma maliyetlerini biliyorum. Sırasıyla 5, 4, 3. İkinci kaynaktan 8, 4, 3. Üçüncü kaynaktansa 9, 7 ve 5. Her bir kaynağımın arz miktarını biliyorum. Yani elinde bulundurduğu ürün miktarını 100, 300, 300 ve her bir hedefimin talebini biliyorum. Yani benden olan isteklerini 300, 200 ve 200. Derste söylediğim gibi bir ulaştırma probleminin Excel Solver'la çözülebilmesi için öncelikle modelin dengeli olması gerekiyor. Yani toplam arz toplam talebe eşit olmalı. Burada da arzımızın toplamı 700, talebimizin toplamı da 700. O halde Excel Solver'la problemimizi çözebiliriz. Yaptığımız işlemlerde önce satırlar için bir toplam sütunu açıyorduk. Ardından da her bir kaynağımızdaki birim taşıma maliyetlerinin toplamını hesaplıyorduk. Sonra benzer işlemi sütunlarımız için yapıyorduk ve her bir hedefimizdeki birim taşıma maliyetlerini topluyorduk. Evet. Ardından yukarıda gördüğümüz problemi aşağıya kopyalıyorum aynı şekilde ve benim için önemli olan, yani problemimin amaç fonksiyonu olan maliyet kalemini yazıyorum. Maliyet eşittir topla çarpım diyorduk hatırlarsanız ve yukarıdaki matrisle aşağıdaki matrisi birbirleriyle çarpıyorduk. Yukarıya Ya da aşağıya diyelim. Aşağıdaki değerleri ortadan kaldıralım. Evet, aşağıdaki değerleri ortadan kaldırdığımız takdirde şöyle yapalım. Yukarıdakileri ortadan kaldıralım. Evet, bunları sıfır yazalım. Çünkü buradaki toplam değerleriyle kısıtlarımızı yazacağız. Evet, şimdi yapacağımız işlemde öncelikle atamaların yapılmadığını varsaydık ve çözücü aşamasına geldik. Veri ardından çözücü dedik. Evet. Amaç fonksiyonumuz neresi? Hedef hücremiz. Hedef hücremiz maliyet hücresi, yani B8 hücresi. Problemimizin hedefi en küçüklemek. Bunları silelim. Bunlar bir önceki problemden kalma. Evet. Problemimizin amacı en küçüklemek, yani maliyeti minimize etmek. Değişecek olan hücrelerimiz hangi hücreler? Onları hemen seçiyoruz. Atama yapılacak olan hücreler. Ve son olarak kısıtları yazıyoruz. İlk kısıtımızı ekle dedik. Burada gördüğünüz hedeflerin talepleriyle ilgili yazacağımız kısıtların muhakkak karşılanması gerektiği için yukarıdaki talep değerlerinden büyük eşit diyorum. Benzer şekilde arzlarımın da muhakkak elimdeki kapasiteyi aşmaması gerektiği için küçük eşit diyerek bu defa arzlarla ilgili kısıtımı da yazıyorum. İki tane kısıtımı eklemiş oldum. Basit doğrusal programlama, basit LP olarak seçiyordum ve son olarak çöz tuşuna basıyorum. Evet, çöz tuşuna bastığımızda birinci kaynaktan birinci hedefe 100 birim, ikinci kaynaktan ikinci hedefe 200 birim, üçüncü hedefe 100 birim, üçüncü kaynaktan birinci hedefe 200, üçüncü hedefe ise 100 birimlik ürün gönderebileceğim bu ulaştırma probleminin nihai sonucu ve gördüğünüz gibi bu gönderim planının toplam maliyeti de 3900 liraymış. Biz VAM metoduyla da dediğim gibi 3900 lira bulmuştuk zaten. Demek ki VAM metodu en iyi başlangıç çözüm değerini, hatta optimum çözüm değerini de bize vermiş oldu. Evet, bu ulaştırma probleminin nasıl Excel Solver'la çözüleceğine bir örnekti.